Merhaba, ben Mesut Çevik. Yeni bir video incelemede birlikteyiz. Eğer videolarınız düzgün görünsün istiyorsanız kameradan önce ışığa önem vermeniz gerekiyor. Çünkü kameranız ne olursa olsun eğer ortamda yeterli ışık yoksa düzgün bir video kaydı elde edemiyorsunuz. Bu videonun inceleme konusu olan Elgato'nun cep telefonu üstünden de kontrol edebildiğim ring light'ı sayesinde tek noktadan olabildiğince etkili pratik bir aydınlatmayla videolarınızın daha canlı, daha güzel görünmesini sağlayabilirsiniz. Ring Light'ın cep telefonu uygulaması da oldukça pratik dizayn edilmiş. Hem ışığın sıcaklığını ayarlayabiliyorum. Renkleri soğuk veya sıcağa doğru çekebiliyorum. Tabii ki kameranızın beyaz ayarından da bunları ayrıca ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda da ışığın şiddetini yine hızlı bir şekilde ayarlayabiliyorum. Bu ışık haddinden fazla güçlü. iki bin beş yüz lümene kadar çıkabiliyor. Gerçekten de benim beklentimi aşan bir ışık gücüyle gelmekte. Aynı zamanda üç bin Kelvin ile yedi bin Kelvin arasında sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Işığı olabildiğince sönük hale getirip neredeyse sıfır ışık haline getirebildiğiniz gibi hızlı bir şekilde hemen ortalamasını bulup cep telefonunuzdan kullanmaya da başlayabiliyorsunuz. Dilerseniz ilk olarak bu aletin devasa kutusunun içinde neler olduğuna bakalım. Şimdi devasa kutu diyorum, gerçekten de ring light dev gibi bir kutuyla beraber geliyor. Kutunun içeriğinde ilk olarak ring light bizleri karşılıyor zaten. Osram'ın ledleriyle dizayn edilmiş Edge L E D, yani köşeden aydınlatma sayesinde yansıtmalı olarak bu ışıklı ışığı sizin yüzünüze veren, bu sayede de daha yumuşak bir aydınlatma sağlayan bir aydınlatma teknolojisiyle beraber geliyor ring light. Oldukça büyük bir çepere sahip. Ortasına S L R veya yarı profesyonel kameraları çok rahat bir şekilde takabilirsiniz. Tabii ki cep telefonlarınızı bağlamanız da mümkün. Alt kısmına baktığımızda tripod bağlantısının yer aldığını görüyoruz. Güç tuşu var, güç girişi var. elli bir wattlık bir adaptörle gelmekte ve kırk beş wattlık maksimum güç tüketimi var genel olarak ışığın. Aynı zamanda kutu içeriğinde yer alan ve kameralara esneklik kazandıracak tripod kafa aparatını da alıp ring light'a eklediğinizde oldukça güzel bir ikili oluyor. Cihazın üzerinde iki tane tuş var, artı eksi tuşları. Bu sayede ışık gücünü telefonsuz da yine ring light üstünden ayarlayabilmeniz sağlanmış. Kontroller basit, sağlam. Sadece şunu söylemem lazım. Şimdi Elgato ürünleri olunca doğal olarak biz malzeme kalitesinin çok üst düzey olmasına alıştık. Genel olarak plastik kullanılmış gövdede. Mesela kamerayı taktığınız yerlerde de plastik malzeme var. Kalın, sağlam bir plastik malzeme ama yani böyle aydınlatma aksesuarı oldu mu, kameranın, tripodun oturacağı yerler oldu mu metal görmek istiyorsunuz. Belki metal kullanılsaydı, alüminyum bir çerçeveyle gelseydi kasa çok da sağlıklı olabilirdi. Şu anki haliyle de çalışmasında herhangi bir sorun yok yalnız, onu da belirteyim.
Işığı kenara koyduğumuzda adaptörle karşılaşıyoruz. Dediğim gibi elli bir wattlık bir adaptör bu ve adaptörün uluslararası prizlerle uyumluluğunu sağlayacak kafaları çok değişik, çok pratik bir şekilde dizayn edilmişler. Kutu içeriğinde de zaten farklı duruyorlar. İlk olarak kutuyu açma açıkçası bunlar ne diye düşündüm. Meğer adaptörün kafalarıymış. Hızlı bir şekilde adaptöre takıp kullanabiliyorsunuz. Dünyanın neresine giderseniz gidin bu ışığı kullanabilmeniz için gerekli olan adaptör kafaları kutuya dahil edilmiş. Elgato'nun aydınlatma çözümlerinde bence aydınlatmanın da ötesinde en değerli alet bu direk. Evet, direğin neresi bu kadar değerli olabilir diyebilirsiniz ama bu direk inanılmaz sağlam. Bakın, dilerseniz masaya montajlayıp kullanabiliyorsunuz ki masaya montaj çözümü bu kadar pratik bir çözümü ne kadar arasam da bulamadım. Çok sağlam bir şekilde bu direk masaya oturuyor ve sadece aydınlatmayla kamerayı değil, direğin üstüne takacağınız ağır bataryasıyla beraber ön izleme monitörlerini dahi sarsıntı yapmadan sapasağlam dimdik tutmaya devam ediyor. Aynı zamanda Elgato'nun bir tane base metal aksesuarı var. Bunu ayrıca satın alıyorsunuz. Kutu içerisinde gelmiyor dilerseniz. Bu base metal ağırlık beş kilonun üzerinde bir ağırlığa sahip ve bunun üzerine direği koyup dilerseniz bütün aksesuarları ona takıp dilediğiniz her yere taşınabilir hale getiriyorsunuz ışığı ve aksesuarlarınızı. Mesela şu anda bu videoyu çektiğim düzende yine ekranlarınıza geldiği şekilde karşımda duruyor. Base metal üstüne kurulu uzun bir Elgato ayağı var ve bunun üstüne hem ön izleme ekranım takılı hem de kamera takılı. Işık, ekran, kamera çok sağlam bir şekilde burada duruyor ve güven veriyor. Sanki gerçekten de yere montajlamışçasına sağlam oturuyor bu ünite. Cihazı cep telefonundan kontrol edebildiğinizi söylemiştim sizlere. Kurulumu basit ve pratik bir şekilde yapılıyor. Uygulamayı açıyorsunuz, Wi-Fi ağından ışığı seçiyorsunuz. Geri kalan her şeyi cep telefonu sizin için yapıyor. Uygulama ışığınızı evinizdeki Wi-Fi ağa bağlanacak şekilde ayarlıyor ve daha sonrasında sadece cep telefonunuzdan değil, tabletiniz ve bilgisayarınızdan da ışığa erişmeye devam edebiliyorsunuz. Dilerseniz Elgato'nun Stream Deck'i üstünden de bu ışığın ayarlarını gerçekleştirebilmeniz mümkün hale getirilmiş. Pratik, güzel bir aksesuar. Dilerseniz ayakta, dilerseniz oturarak, dilerseniz web kamerasıyla ya da cep telefonuyla bu ışığı kullanabilir. Çekimlerinizdeki aydınlatma sorununu büyük ölçüde tek noktadan çözebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki tabii ki profesyonel bir aydınlatma için tek noktadan aydınlatma yetmeyebilir. Evet, doğru söylüyorsunuz. Genelde tek noktadan aydınlatma biraz eksik kalabilir. Ama Elgato sonuçta bunu en pratik çözüm, tek bir noktadan aydınlatma yapmak istiyorsanız olabildiğince yüzünüzün yumuşak bir şekilde aydınlatılması ve sizin işinizi görebilmeniz için üretmiş ekstra ışıklarla bu üniteyi destekleyerek çekimlerinizin kalitesini arttırmanız da her zaman mümkün. Ama tek noktadan aydınlatma yapacağım, ben her işimi sadece tek bir direğin üstüne kurduğum aydınlatma ve kamera çözümleriyle halletmek istiyorum diyorsanız gerçekten de çok pratik, güzel bir çözüm sunmuşlar. Dilerseniz yakında oturun, dilerseniz uzakta oturup birazcık daha gücü arttırarak Ortamın tamamen aydınlanmasını sağlayın. Çekimlerinizi yapmaya devam etmeniz mümkün hale getirilmiş. Bakın yaklaştım. Çok da fazla tenim patlamasın diye tekrar aydınlatmayı yüzüme göre ayarlıyorum. Zaten normal çekim yaparken ışıkla bu kadar fazla oynamayacaksınız. Yani açıp açıp kapatmayacaksınız. Onu da söylemem lazım. Ne yapacaksınız? Işığınızı bir kere düzgün bir şekilde ayarlayacaksınız. Çekiminize başlayacaksınız ve çekiminizi bitireceksiniz. Burada deneme amacıyla tabii ki bol bol ışığın gücüyle de oynamış olduk. Ring Light yine Elgato tarafından gelen hem yayıncılar, içerik üreticiler hem de genel olarak aslında iş dünyası düşünülerek günümüze uygun bir cihaz. Yani günümüzün ihtiyaçlarını gidermek için üretilmiş olan bir video aksesuarı. Ben genel olarak çalışmasını, kurulumunu, içinden çıkan aksesuarların kalitesini oldukça fazla beğendim. Umarım ülkemize de hepimizin erişebileceği bir fiyattan gelir de en azından içerik üreticiler ışık kalitelerini tek noktadan, tek bir cihazla arttırmayı başarabilirler. Burada videomun sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.